Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde sözcükte anlamla ilgili çok büyük bir kısmı halletmiştik. Geriye söz öbeklerimiz ve atasözüyle deyimlerimiz kaldı. Bu dersimizde söz öbeklerimizi bitirip bir sonraki dersimizde atasözü ve deyimlerini de işledikten sonra sözcükte anlam bitti demektir. Şimdi söz öbekleriyle başlayalım. Yansıma sözcükler. Doğadaki canlı cansız tüm varlıkların çıkarttığı seslerden üretilen, seslerin taklit edilmesiyle oluşan sözcüklerdir. Bunlar nelerdir? Fısıltı, miyavlama, havlama, takırtı, gümbürtü, gürültü, cik cik, miyav miyav, hav hav, ay ay. Bunların hepsi bizim <laughs> yansıma sözcüklerimizdir arkadaşlar. Ay ay bizim nasıl sözcüklerimizdir? Ay ay. Nasıldır? Eşeğin çıkarttığı seslerdir değil mi? Aynı miyav, aynı miyavlamanın kedi, hav havın da <laughs> köpek olduğu gibi değil mi arkadaşlar? Şimdi doğadaki canlılar ya da cansız varlıklar. Mesela benim bunu diye çıkarttığım ses de bir yansıma sözcük sesimdir. Ama eğer yansıma sözcükler mecaz anlamlı olarak kullanılırsa yansıma sözcük olmazlar. Mesela disipline gidince tüm bildiklerini çatır çatır söyledi. Döküldü diyor yani disipline gitti, arkadaşını sattı, bildiği ne varsa döküldü diyor. Çatır çatır söyledi. Yani bir çıt sesinden bahsetmiyor. Mecaz anlamlı kullanılmış, yansıma sözcük olmaktan çıkmış. Bir de diyor ki yansıma sözcüklerin doğada mutlaka bir sesi taklit etmesi lazım. Mesela miyavlamak sesinde kediler gerçekten miyav diyor ama kişnemek sözcüğünde atlar kiş demiyor. Yani evet atlar kişner ama atlar kişnerken kiş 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 diye kişnemez. Bu yüzden miyavlamak sözcüğü yansıma sözcükken kişnemek sözcüğü yansıma sözcük değildir. Yani size bir yansıma sözcük mü değil mi diye sorulduğu zaman doğada böyle bir ses var mı diye düşüneceksiniz. Varsa yansıma sözcüktür. Gelelim söz öbeklerinde geçiş ve bağlantı ifadelerine. Geçiş ve bağlantı ifadeleri dediğimiz şey bizim ama, fakat, lakin, oysaki, çünkü, ancak, halbuki, ne var ki, üstelik, özellikle, kısacası, son olarak, ilk olarak, hatta gibi gibi en çok kullanılan geçiş ve bağlantı ifadeleridir. Ben eğer bir cümlenin yönünü değiştiriyorsam, yani bir şey olumluyken olumsuza ya da olumsuzken olumluya çeviriyorsam ben buna cümlenin yönünü değiştiren geçiş ve bağlantı ifadeleri derim. Bunlar nelerdir? Ama, ancak, fakat, lakin bunlar birer cümlenin yönünü değiştiren geçiş ve bağlantı ifadeleridir. Bakalım. Seninle gelecektim.
Bak olumlu. Seninle gelecektim. Ama çok hastalandım. Hastalanmak olumsuz bir durum. Olumluyken olumsuza ama bağlacıyla, yani ama geçiş ve bağlantı ifadesiyle değiştirmiş. Yani bu benim cümlenin yönünü değiştiren bir ifadem olmuş. Yaramaz bir çocuk olmasına rağmen, yaramazlık iyi bir şey değildir. Olmasına rağmen, a rağmen iyi niyeti gözünden okunuyor. İyi niyetim olumludur. O zaman bu benim olumsuzken olumluya çeviren bir cümlenin yönünü değiştiren ifademdir. A rağmen, unutmayın. E rağmen, a rağmen, sana rağmen, bana rağmen, ona rağmen, bunların hepsi benim rağmen bağlantı ifademdir. Açıklayıcı ve destekleyici anlamda kullanılan, yani diyor ki olumluysa olumlu devam edecek, olumsuzsa olumsuz devam edecek. Bakalım. Sınıfın en çalışkan öğrencisini, yani Yaşar'ı çok seviyorum derken, şimdi en çalışkan öğrenci artı. Çok sevmek de artı. O zaman artıdan artıya yani ifadesiyle geçmiş mi? Geçmiş. Bu sene takdir belgesi, hatta onur belgesi bile alacağım. Takdir belgesi almak olumlu bir şey. Onur belgesi almak olumlu bir şey. İkisi de olumlu. O zaman hatta benim açıklayıcı ve destekleyici anlamda kullanılan bir bağlantı ifademdir. Özetleyip sonuç bildiren. Kısacası özetle son olarak bunlar benim özetleyici ve sonuç bildiren ifadelerimdir. Özetle her şey yoluna girdi. Hiçbir sorun kalmadı derken her şeyi anlatmış, anlatmış, anlatmış. Mesela tüm olayları anlatmış, kavgaları, barışmaları, küsmeleri, en son demiş ki özetle her şey yoluna girdi. Hiçbir sorun kalmadı. Yukarıda anlattığım metni özetlemiş. Öğretmenler arasında soğuk havalar esiyordu. Kısacası kimse birbiriyle konuşmuyordu derken aynı şekilde bir sonuç bildirmiş. Soğuk hava esiyor. Bunun sonucunda da kimse birbiriyle konuşmuyor demiş. Gelelim söz öbeklerinde kalıplaşmamış söz öbeklerine. Deyimleşmemiş, yani daha deyim olmamış. Genellikle mecaz anlamlı olan birden fazla sözcükten oluşan söz öbeklerine kalıplaşmamış söz öbekleri derim. Deyimler gibi kalıp ifadeler olmamasına karşı halk tarafından sıkça dile getirilen söz gruplarıdır. Yani deyimler gibi kalıplaşmış ifadeler değildir. Birbiri yerine farklı sözcükler getirilebilir ve halk arasında sıkça kullanılır. Nelermiş bunlar? Bırak artık şu at gözlükleriyle hayata bakmaya. At gözlükleriyle hayata bakmak benim bir deyimim olmamasına rağmen halk tarafından sıkça kullanılan bir sözcük, sıkça kullanılan bir cümle olduğu için bu benim kalıplaşmamış bir söz öbeğimdir. Ya da Bu dedikodu ile okula resmen bomba düştü. Bomba düşmek diye bir deyimim yoktur. Ama sıkça kullanılır. Bu dedikodu var ya, bu okula bomba düşürür. Cümlesi de benim aynı şekilde bir kalıplaşmamış söz öbeği cümlemdir. Gelelim söz öbeklerinden ikilemelere. Anlamı pekiştirmek, güçlendirmek, güzelleştirmek için sözcüklerin tekrarlanmasıdır. Yani ikileme adı üstünde ikileme. İki tane sözcük yan yana geliyor. Bu sözcükler de 7 yolla oluşuyor. Bakalım nelermiş bunlar. Aynı sözcük tekrarıyla adı üstünde aynı iki sözcüğün tekrarlanmasıyla oluşan ikilemelerdir. Hızlı hızlı, tatlı tatlı, ağır ağır. Buraya bir tane daha fazladan ağır yazmışız. Yani böyle bir şey yok. Ağır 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 değil. Ağır ağır sadece. Şu biraz fazladan olmuş. Hızlı hızlı, tatlı tatlı, ağır ağır. Bunlar benim aynı sözcük tekrarıyla oluşan ikilemelerimdir. Yansıma sözcük. Neydi yansıma sözcük? Doğada oluşan seslerin taklit edilmesiyle ortaya çıkan sözcüklerdir. Şırıl şırıl. Bir şelale düşünün. Şırıl şırıl bir ses çıkarır. Doğadaki bir sestir. O zaman şırıl benim yansıma sözcüğümdür. İki tane şırıl sözcüğün gelmesi de yansıma sözcük tekrarımdır. Horul horul uyuyordu. Horlarken şimdi tabii ki onun taklidini de yapmayacağım ama bir hor sesi çıkar. Ya da hırıl hırıl hırlıyordu derken bir köpek hırlarken hır sesi de çıkar. Yine aynı şekilde taklidini yapmayacağım. Patır kütür derken de bak pat küt ses çıktı, gördünüz mü? Bunun arda arda gelmesi yansıma sözcük tekrarıdır. Eş anlamlı sözcük tekrarı. Mutlu mesut. Mutlu yerine mesut sözcüğünü kullanabilirim. Mutlu mesut benim eş anlamlımdır. Akıllı uslu, güçlü kuvvetli. Hatırlarsanız eş anlamlı sözcüklerle ilgili soru çözdüğümüzde güçlü kuvvetli sözcükleri vardı ve ben size demiştim ki güçlü kuvvetli eş anlamlıdır. Burada aynı şekilde zaten çıktı ortaya. Zıt anlamlı sözcük tekrarı, birbirleriyle çelişen sözcüklerin kullanılması. Az çok. Mesela az çok demeden ortaya bir şeyler koyalım. Ya da gece gündüz demeden çok çalışıyor. Aynı şekilde acı tatlı da benim zıt anlamlı bir sözcük tekrarımdır. Yakın anlamlı, bunun örneğini vermiştim yakın anlamlı anlatırken. Doğru, dürüst, yalan, yanlış, eş, dost. Aynı şekilde bunlar da benim birer neyimdir? İkilememdir. Biri anlamlı, biri anlamsız. Bu şu demek. İki sözcükten biri gerçek hayatta kullanılan bir sözcük. Yani ben bu sözcüğü gerçek hayatta da kullanıyorum. Anlamlı. Diğeri de ben bu sözcüğü gerçek hayatta kullanmıyorum. Benim işime yaramıyor. Yani anlamsız bir sözcük. Bakalım. Saçma sapan. Saçma sözcüğünü kullanırız. Bu ne kadar saçma bir davranış ya derim. Ama bu ne kadar sapan bir davranış ya demem. Sapan diye bir sözcük yoktur çünkü gerçek hayatta. Bir anlamlı, bir anlamsız.
Eski püskü. Bu ne kadar eski bir top diyebilirim. Ama bu ne kadar püskü bir top diyemem. Eski benim gerçek hayatta kullandığım bir sözcükken püskü kullanmadığım bir sözcüktür. Anlamsız bir sözcüktür. 7 ve sonda da demiş ki ikisi de anlamsız sözcük grupları. Yani ikisinde de gerçek hayatta kullanmadığım saçma sapan bir sözcük tekrar demiş aslında bize. Abur cubur. Biz gerçek hayatımızda abur diyor muyuz hiç? Ben de abur yiyeyim ya. Canım çok cubur çekti. Demiyoruz tabii ki de. Ya da ay bu pantolon çok eciş olmuş. Ya da ay bu tişört hemen ütüle çok bücüşmüş. Demeyiz. Değil mi? Bücüşmüş ne mesela? Anlamsız bir kelime. Mesela demeyiz ki hadi kalk artık aparlanalım. Ya da kalk artık topar. Bak toparlan demiyor. Topar artık ya. Çok saçma bir şey oldu değil mi? İkisi de anlamsız oldu. İkisi de anlamsız sözcük tekrarı da bu şekilde. Şu notu hiçbir zaman unutmuyorsun. Hiçbir ikileme arasında noktalama işareti gelmez. Yani sen ağır, virgül, ağır yazamazsın. Ya da abur, noktalı virgül, cubur yazamazsın. Hiçbir noktalama işareti gelmez. Gelirse yazım yanlış olur. Noktalama hatası olur. Bak ben bunu büyük harflerle yazdım buraya. Sen de defterine büyük harflerle yaz. Şimdi işledik söz öbeklerimizi. Bir tane de sorusunu çözelim. Bakalım anlamış mıyız, anlamamış mıyız? Atabey içinden geçirip de açığa vuramadığı duyguların ağırlığı altında ezilmiş, iyiden iyiye içine kapanmıştı. İçinden geçirmiş neyi? Açığa vuramadığı duyguların ağırlığını. Şimdi bu ağırlığını, şimdi bu içinden geçirmek sözcüğü dış dünyaya karşı ilgi ve ilişkisi güçsüz anlamında mı kullanılmış? Bence değil. Adam akıllı, çok iyi, gereği gibi mi kullanılmış? İçinden geçirmiş. Hayır. Bir şeyi yapmaya düşünmek anlamında mı kullanılmış yoksa derdini anlatmak, iç dünyasındaki duygu ve düşüncelerini bir bir anlatmak. Şimdi bir bir anlatmamış. İçinden geçirmiş zaten. Bunu direkt eliyorum. Bir şeyi yapmaya düşünmüş, içinden geçirmiş. Ben mesela diyorum ki ben diğer teneffüs top oynamayı içimden bir geçirdim. Ben bunu dışa yansıtmadım ki. Dış dünyaya karşı ilgisiz değilim ki. Ya da o top oynamak benim adam akıllı, çok iyi, gereği gibi anlamında kullanılmamış ki. Bir şeyi yapmayı düşünmüşüm sadece. O zaman doğru cevabım demiş ki hangisini anlatılmak istenen kutucuğu beyaza boyandığında, demiş ki altı çizili söz grubuyla anlatılmak istenenin bulunduğu kutucuk beyaza boyandığında hangisi ortaya çıkar? Bu beyaza boyanacak. Yani burası beyaza boyanacak. Doğru cevabımız ne oldu? Ceyhan oldu. İşte bu kadar arkadaşlar. Biz söz öbeklerinde bitirmiş bulunmaktayız. Bence anladınız. Yani hocam anladık yorumlarını bekliyorum.
Anlamadık yorumlarını da bekliyorum. Umarım almam böyle yorumlar. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadıysanız baştan alıp bir daha dinleyebilirsiniz. Gerçekten teker teker anlattığımı düşünüyorum. Umarım sizler tek dinlemede anlamışsınızdır. Çıkacak tüm soruları da tak tak çözersiniz. Sizlere güveniyorum. Bir sonraki dersimizde sözcükte anlamın son konusu olan atasözü ve deyimleri işleyip bu konunun üstünü çiziyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.